Lan vay vay vay. Seni gördüm. Ya. Lan. Lan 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 gel. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir pubg Lite bölümüyle birlikte ilk defa karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Sanhok haritasında Bootcamp'a doğru geldik arkadaşlar. En gördüm adamı. Tamam. Aldım. Dikey. Tamam. Tamam. Şurada bir ağrı kesici kullanalım hemen. Bootcamp'ı temizlemeye geldik. Yavaştan birer birer killerimizle Bootcamp'ı, şurada birkaç kişi vardı. Hepsini şimdi hesaplayarak oynamamız lazım. Ben şu silahı bayağı değiştirmek istiyorum. Tamam. Tedbirli gitmem lazım. Adam burada. Elimde MK var bak ona göre. M416 geçmeyeceğim lan. Biraz bununla takılayım ben. Tamam. Sakin olun gençler, size de geleceğiz. Ses var.
Ses var, evet. Ses var abi. Ben dayanamayacağım. Bak bak bak. Çok sekiyor ya. Abi buralara hep girilmiş mi? Buralara girilmiş, mermisi alınmış bunun. Ben AKM'ye geçeceğim. Yani bayağı bir sekiyor. Tamam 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 tamam. Bir ağrı kesici falan verseydi fazla yok. Şimdi lazım olacak. Ay burada da pusu atacak yer şu. Bu hangar. Hangarlar daha iyi. Dur, sakin olun. Sakin ol. Gördüm adamı. Lan mermisi yok. Ben şuraya bir geçeceğim. Şuraya ben bir geçeyim. Hemen oradan SLR ile. SLR de bu arada pis ediyor. VC abi. Evet, bu oyunu sakin oynamamız lazım. Yoksa bootcamp gibi kalabalık bir yerde yani ölmemiz %80 diyeyim size. Buralar hep girilmiş. Hep lootlanmış buralar. Bir adam da yok yani. Şu adam mı? Pencere. Aa. Şurada bir kişi var.
Kapıyı kapattım. Adam burada. Bombamız da yok. Bu arada oyunla alakalı bir ses şeyi var arkadaşlar. Onu ben oyuna bildireceğim çünkü oyunun sesi şu an oyuna gelmeyebilir. Adam burada. Üstte. Abi adam nerede ya? Lan. Lan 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 gel. Lan. Vay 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 vay. Bunlar birbirine düşürdük bunları. Kask gücü varmış. Hemen 7.62 çekelim. Namlucu. Kitimiz var. Kit almayacağım. Tamam. Biliyorum yani buradan ses geliyor çünkü. Susturucu KNT. SKS'ye geçmeyeceğim çünkü SLR'nin hasarı daha Ya. Seni gördüm. Ya. Pusucu hain. Pusucu hain. Susturucu çok yararlı oluyor. Birisi kar 98 fırlattı. Oraya geleceğim. Bootcamp temizliğinden sonra bir kill daha aldık. Hemen şu karşı taraflar yanıyor. Bak Escobar Faruk güzel bir atış atmış. Güzel atış atmış derken birisini vurmuş yani. Arada böyle kelime hataları olabiliyor. Toplan lan, geliyorum, sen ezmeye geldim. La. Vay. Geldim geldim geldim. Sen almam iyi olmuş ha. Arabayla ezecektim, ezemedik. Bu adam niye öyle bir saçmaladı ya? Güzel de rotu varmış. Allah Allah. Bir ezeyim dedim de tam ezemedim. <laughs> Evet. Safe'in ortalarına doğru hemen yol alıyoruz. Bu arada hiç sıkan olmadı ya. Evet arkadaşlar, burada video çekmeye çalışırken bayağı bir ölmüştüm. O yüzden buradan uzaklaşmayı düşünüyorum hemen. Bu hep ne zaman güzel bir video çeksem hep şurada ölüyordum. Ya bu arada 14 kişi kaldı. Safe bayağı bir büyük. Tamam. Hemen safe'e doğru yol alacağız. Safe'in ortalarına doğru hemen geçelim. VC abi geçiyor. Eğer VC abi bir drop falan atarsa hemen drop'a doğru yöneliriz. Hadi drop at da gelelim hadi. Evet arkadaşlar, bu arada sizin için küçükten bir route değişikliği yaptım. Bir kar 98 buldum. Küçük bir değişiklik yaptım. Toros. Nereye attım? Attım mı bakayım? 60. Hemen geliyorum ben. Hemen drop'a doğru yol alıyoruz. Evet, bu arada düşüncelerinizi PUBG Mobile ile pubg Lite arasındaki düşüncelerinizi yoruma bekliyorum. Benim düşüncem bence pubg Lite daha güzel arkadaşlar. Çünkü grafikleri gerçek PUBG gibi. Bu sağda soldaki küçük resimler ben gerçek PUBG gibi yapmışlar. Beğendim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bak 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 bak, şuradaki yılana bak. Vurdum bir tane.
Abi dur, o biraz açığa vereydin ya. Bir tane vurdum elemana. 3x ile biraz değişik vuracağız ama. Bak şurada bir araba daha var. Vurdum. Arabanın içinde bir tane vurdum. Dur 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 dur. Abi. Abi iki tane. Güle güle. Hadi. Bu arada drop'u çok güzel yere atmış. Tamam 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 tamam. Nereden attın sen bakayım? Sen misin şu yok. Dur ben bu arkadaşı biraz sollayacağım. Abi oyuna bak bu lan nereye bombayı arabayla kaçmak yok. Abi daha yeni 6 kilim vardı ya, bu niye 5 oldu? Oyuna küçük küçük güncellemelerin gelmesi lazım. Mesela şarjörü değiştiriyorsun. Önce şarjör sesi geliyor, ondan sonra görüntü geliyor. Böyle küçük güncellemelerin gelmesi lazım. Abi hadi ya, bir kişi için bu kadar da beklenilmez ki. Neyse ben ufaktan seyfe doğru yol alayım. Ben ufaktan seyfe doğru yol alayım. Bu hatayı da pubg Lite yöneticisine ileteceğim. Ama yani 6 kill vardı, siz de gördünüz. Aha birisi var 98 fırlattı. Fırlattı.
Bu arkadaş da sağlı, sağlı gelebilir dedim bak. Bak bak bak. Abi bu alan da çok pis ya. Aha bak arkadaş orada. Lan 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 lan. Tamam, sakin ol. Bak bakayım. Üf, arkadaş güzel oynuyor. Bombam yok. Ah be. Bombam varsa gelirsen sen ölürsün. Bunları alıp kaçıyorum ya. Ve uzaktan uzaktan sıkıyor ya. Aha gördüm seni. Dur, gördüm seni, dur. Of. Aç, of ya. 8. olduk. Evet arkadaşlar, önceden 5 leşim vardı. Şimdi de 5 oldu, değişik bir şey oldu ya. Neyse arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecektir. Düşüncelerinizi yoruma bekliyorum.